Merhaba arkadaşlar. 11. haftanın ikinci videosunda yine birlikteyiz. Daha önceden 124 nolu eşitliği arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Bahsetmiştik. Şu görmüş olduğumuz ifade bizim tüm sisteme ait eşitliklerimizi içeren vektör idi. Bunun satır sayısı Jacobian'in boyutuyla eşitti biliyorsunuz. Çünkü Jacobian kare matris, bu ise vektör matris. Dolayısıyla zaten çarpılabilmesi için bu ifadenin satır sayısının Jacobian matrisinin sütun sayısıyla eşit olması gerekiyor. Zaten sütun matrisi satır sayısı birbirine eşit. Şimdi arkadaşlar bu 124 nolu eşitlikte görmüş olduğunuz x vektörünün açık hali bu problem için bu arkadaşlar. Görüyorsunuz oluşan hangi durum burası biliyorsunuz aynı zamanda durum değişkenleri vektörü arkadaşlar. X durum değişkenleri vektörü. Bizim problem için kaç tane elemandan oluştuğu belli arkadaşlar. Her iterasyonda bunları bulup bunlarla başlayıp iterasyona bunu bulup bu ikisi arasındaki farkın kabul edilebilir bir değerin altında kalması durumunda ifadeyi, algoritmayı ya da iterasyonu bitiriyorduk. Bu birinci yaklaşımdı. İkinci yaklaşımda arkadaşlar şu işaret ettiğimiz fark vektörün bir önceki iterasyonla bir sonraki iterasyon arasındaki farkından ziyade bu fark vektörün sıfır olmasıydı. Yani bir önceki vektörle bir sonraki iterasyondaki vektör arasındaki farkın her bir elemanının epsilondan küçük olması gerekiyordu. Zaten Newton-Raphson algoritmasını güç akışı uyguladığımızdan iki türlü durdurma şansınız var iterasyonu. Ya bahsettiğim gibi x'lerin farkının minimum olmasından ya da epsilondan küçük olmasından, mutlak değer anlamında tabii küçük olmasından, ya da bu görmüş olduğunuz fark vektörün bir önceki iterasyonla bir sonraki iterasyon arasındaki farkın epsilondan küçük olmasıyla durduruluyordu. Şimdi buradaki fark vektörü arkadaşlar ders 30'da ben bildirmemişim. Onu ilave ettim. Sayfa 35'in üstüne gördüğünüz gibi bu görmüş olduğunuz vektör buradan başlayıp arkadaşlar şuradan başlayıp değil mi? Şurada biten vektör arkadaşlar şu görmüş olduğunuz ifadede bunu göstereyim. 124 nolu ifadede şuraya tekabül etmektedir arkadaşlar. Dolayısıyla siz her iterasyonda bunu güncelleyeceksiniz. Jacobian'i güncellediğiniz gibi değil mi arkadaşlar? Ve dolayısıyla 124 nolu eşitliği her iterasyonda sağlamaya çalışacaksınız. Arkadaşlar bizim probleme ilişkin Jacobian matrisi yapısı sayfa 34'te size gösterilmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yapı. Şu bizim neyimiz? Fark vektörümüz değil mi arkadaşlar? Şurası fark vektörümüz değil mi? Şu görmüş olduğunuz yerden itibaren şu bölge tümüyle Jacobian arkadaşlar. Şuradan itibaren şurada eşit olacak biliyorsunuz. Eşit değil mi? Jacobian.
Buraya vektörler sığmadığı için şu vektörü yerleştirmemişim arkadaşlar. Şu vektör burada yok. Şu vektör burada yok. Bunu yerleştirmemişim. Ama en sol tarafa şu görmüş olduğunuz vektörü koymuşum. Yer olabildiği için bunu koymuşum arkadaşlar. Bu vektör orada var. Şimdi bu vektörün her bir elemanının boyutlarının bu problemde neye tekabül ettiğini adım adım incelemeye devam edelim. Arkadaşlar 126A diye az önceki ekran görüntüsünde kırmızıyla ifade ettiğim ders notunuzda eksik olan formülasyonun açık hali bu. Onun ilk elemanları delta P olarak, ikinci elemanları delta Q olarak, üçüncü elemanları delta IRH ve delta IH ve son elemanları da delta IR1 ve delta IR, I1 şeklinde ve bunun açık formda bu şekilde arkadaşlar sistemimizde iki tane jeneratör olduğunu kabul ediyoruz. 199 nolu eşitliğe bakınca bunu görüyorsunuz. Çünkü birinci baradaki slack barayı buraya dahil etmiyorduk biliyorsunuz arkadaşlar. Q'lar da biliyorsunuz NG artı 1'den başlıyordu sevgili arkadaşlar. 201 nolu eşitliğimiz arkadaşlar nonlinear baraya ilişkin birinci harmonik akım değerlerinin eşitliğinden elde ediliyordu. Bu hatlardan akan, busa nonlinear baradan hatlara aktarılan harmonikli gücü gösteriyordu. Bunun arkadaşlar şu görmüş olduğunuz A ile gösterdiğim ifadelerin denklemleri standarttı. B ile gösterdiğim ifade, burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar daha önceki açıklamalarda daha net göstereyim. Şu görmüş olduğunuz bütün eşitlikler arkadaşlar yukarıda da olanlar, işte şunlar ve yukarıdaki kısımların hepsi arkadaşlar bizim G'yi bulmak içindi biliyorsunuz. Şu G'yi bulmak içindi ve dolayısıyla bunun standart bir formülü yoktu. Az önce görmüş olduğum tüm integraller değil mi? Ve türevler bu ifadeleri aynı zamanda buradaki ifadeleri değil mi? 203'te aynı şekilde 204'te değil mi arkadaşlar? Göstermek için şu ifadeleri, bu ifadeleri yukarıdaki bütün uzun ifadeleri elde etmek lazım. Zaten harmonik güç akışının en zor kısmı arkadaşlar benim kanaatime göre şu görmüş olduğumuz G ifadeleridir. Çünkü nonlinear yükün türüne bağlı olarak ciddi sayıda ifade içermekteler. Biz bu işi kolaylaştırmak adına bu problemde E'yi sıfırladık ve komutasyonun olmadığını kabul ettik. Eğer komutasyon olsaydı tüm A, B, C, D diye gösterdiğimiz tüm integraller, tüm ifadeler toplam 2 bölgeyle değil 5 bölgeyle yapılacaktı. 6. bölge zaten 0 biliyorsunuz ve hesaplamalar oldukça zorlaşacaktı sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu problemde şu görmüş olduğunuz 203 nolu ifade H ile gösteriyorduk ya. Biz H olarak problemin boyutunu büyütmemek adına birinci harmonik dışınca 5. ve 7. harmonik olduğunu kabul ettik. Dolayısıyla şu görmüş olduğumuz ifadeler 5. baraya ilişkin hem 5 hem de 7 için kullanılacak. Bu H yerine arkadaşlar önce 5 koyacaksınız. Bunu alacaksınız. Devamında bir de H yerine 7 yazıp onu alacaksınız. Zaten birler biliyorsunuz burada mevcut idi. Dolayısıyla vektörün boyutu daha da büyüyecek. Eğer 9, 11 gibi ifadeleri koyacak olursanız daha da büyüyeceğini görebilirsiniz. Arkadaşlar 203 ve 204'te görmüş olduğumuz IRK, yani şunlar IRKH, IIKH değişkenleri tüm baralar için geçerli olacak şekilde H'nci harmonik için K'ncı baradan arkadaşlar hatta aktarılan sırasıyla reel ve sanal akım değerlerini göstermektedir ve bunların açık formüllerini ile daha önceki videolarımızda göstermiştim ben size. Ders notunuzda bunlar görülüyor. Fakat bu görmüş olduğumuz GR, GR5H ve GI5 gibi ifadeler ise arkadaşlar H'ncı harmonik için 5 ya da 7 olacak bu problemde. Hattan lineer olmayan 5. baraya aktarılan sırasıyla reel ve sanal akım değerleridir arkadaşlar. Ana harmoniye ilişkin gerilim ve genlik, gerilim genlik açı ve değerleri ise 205 ve 206 nolu eşitliklerde size verilmiş durumda. Burada 205 ifadesinde arkadaşlar delta V11 ve delta V21 değerleri sabit tutuluyordu arkadaşlar güç akışı boyunca biliyorsunuz. Bunları sabit tutmamız için arkadaşlar bu biliyorsunuz senkron jeneratörlerde uç gerilimini sabit tutmak için reaktif güçle oynuyorsunuz. Dolayısıyla delta V1H ve delta V2 1 iki adet jeneratör barası olduğu için, birisi slack bara, birisi normal üretim barası olduğu için bunların güç akışı boyunca sabit değerde olduğunu biliyoruz. V'ler sabit çünkü. Bunları sabit tutmak için arkadaşlar bu baralardaki jeneratörlerin ürettiği reaktif güçlerin, tabii ki ana harmonik için konuşuyoruz arkadaşlar, ürettiği güçlerin değişken olması lazım. Çünkü bunlar oynamaya çalışacak. Yük değişimleri dolayısıyla müşterinin yükleri sürekli değişiyor biliyorsunuz. Oynamaya çalışacak. Bu oynamaya tekabül eden Q değerleri sürekli olarak değiştirildiği için arkadaşlar Q1 gen ve Q1 gen değerleri değiştirildiği için sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla buna her değişikliğin amacı ne? Q1 gen 1 ve Q gen 2 neden değiştiriliyor? Bunları sabit tutmak için değiştiriliyor. Dolayısıyla bunları sabit çok olan değerin her an Q ayarıyla değiştirildiği için bunları bilmemiz mümkün değil. Ancak güç akışı bittikten sonra bunlar biliniyor arkadaşlar. Bir de şurada dikkat ederseniz Q gen 1'i Q gen ikinci baradaki şu arkadaşlar şu 1 olacak. Şunu düzeltelim lütfen. Şurası 1 olacak. 2 olmuş. Bunu düzeltelim. Burası 1. Şimdi ne kabul ediyoruz arkadaşlar? Ana harmonik lineer baralarda ana harmonik Dışındaki harmonikleri P ve Q wattmetre ve varmetremizin ölçmediğini, dolayısıyla Q gen 1'in Q gen 1 1'in Q gen 1'e eşit olduğunu, Q gen 2 1'in de Q gen 2'ye eşit olduğunu başından beri kabul etmiştik. Neden? Çünkü lineer baralarda bağlı wattmetre ve varmetrelerin yalnızca ana harmoniye duyarlı olduğunu, diğer harmonikleri ölçmediğini defalarca daha önceki videolarımızda beyan etmiştik. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu da açıkladığım nedenden dolayı Q11 1 ve delta Q11 ve delta Q21 ifadeleri gördüğünüz gibi 206 nolu eşitlikte yer almamaktadır. Çünkü bunlar sürekli olarak değişmektedir ve delta V değerlerini, yani jeneratör bara gerilim değerlerini sabit tutmaya çalışmaktadır. Arkadaşlar delta V1 bu şekilde olacak. Biliyorsunuz. Ana harmoni ilişkin çünkü. Bunların değerleri biliyorsunuz delta V1 ve delta V, yani şunun alttaki indis 1 iken ve 2 iken iki tane jeneratörümüz var ya, bunları biliyoruz. Bilmediklerimiz nedir arkadaşlar? Yük baralarına ilişkin, değil mi? Yük baralarına ilişkin V'lerin değerlerini biliyoruz ana harmoniye ilişkin, değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde birinci baraya ilişkin delta'nın değerini biliyoruz. 0 alıyorduk arkadaşlar. Ana harmonik için konuşuyorum, unutmayalım burada. Fakat diğer baraların işte ikinci jeneratör barasının açısını, üçüncü, dördüncü, beşinci jeneratör baraların açılarını bilmiyoruz. Delta 2 1'i niye bilmiyoruz arkadaşlar? Çünkü burada P gen 2'yi biliyoruz. P gen 2 1'i biliyoruz daha doğrusu. Yani ikinci baraya ilişkin aktif gücün, jeneratör tarafından üretilen aktif gücün ana harmonik gücünü bildiğimiz için bunu sabit tutmaya çalıştığımız için delta'yı bilmiyoruz demektir. O halde delta 2 1 bilinmeyenler arasında. Gelelim arkadaşlar bunun harmonik kısmına, yani delta VH'ye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birinci baradan başlıyoruz. Çünkü biz mesela kebanı birinci bara kabul ediyor olacak olursak birinci kebanın ana harmonik gerilim genliğini biliyoruz ama diğer harmoniklerin gerilim genliklerini ancak güç akışı bittikten sonra bulacağımız için buradaki delta VH arkadaşlar birden başlıyor. Aynı şekilde deltalarda açılar da yine birden başlıyor. Eğer bu H1 olsaydı buradaki delta V1 ortadan kalkacaktı. Çünkü bunun sıfır olduğunu biliyoruz. Ama biz 3. kebanda mesela 3. 5. 7. harmonik ilere ilişkin gerilim açılarını, değerlerini ancak güç akışı bittikten sonra bulacağız bildiğiniz gibi. Arkadaşlar bir de biliyorsunuz Jacobian ifadelerinde delta phi diye bir büyüklüğümüz vardı hatırlarsanız. Bu delta phi büyüklüğümüz bu problem için biz çevirici türünü PQ türü kabul ettik ve bu durumda direnci sıfırdan farklı, alfayı sıfırdan farklı, E'yi sıfır, F ve F dediğimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Yükün endüktansı, L ise transformatörün kaçak endüktansıydı. Bunlar biliniyor kabul ediyoruz. Mü 0 bu durumda komütasyon olmadığı için arkadaşlar ve fi'miz 209 eşitliğe verilen ifadeyle verilir bu problemimizde. 209 eşitliğinde alfa tetikleme açısını, V ise yük direnç değerini göstermektedir.
Arkadaşlar daha önce de söylediğimiz gibi lineer yük baralarında hatta verilen, yani değerleri bilinen aktif ve reaktif güçlerin ana harmonik güçleri olduğu kabulü yapıldığı için bir eşitliğinde görülen harmonik akım eşitlikleri yine lineer baralar için elbette ana harmonikler için yazılmazlar. Ana harmonik için akım eşitlikleri ancak lineer olmayan baralar için yazılır. Çünkü bu baralardaki aktif ve reaktif güç enjeksiyonunun tüm harmonik güçler için geçerli olduğu kabul yapılmıştır. Daha önceden bu konuda konuşmuştuk hatırlıyorsanız. Daha açık bir ifadeyle örneğin 5. bara lineer olmayan çevirici barası ise mevcut harmonikler için 210 eşitliği aktif büyüklükler için, tabi aktif güçler için, 211 ise reaktif güçler için yazılabilir. Lineer olmayan baralardaki yükler admitansa dönüştürülmeden aktif ve reaktif güç olarak bırakıldığından Y bara içine sokulmamıştır. Bu nedenle baralara ilişkin akım eşitliklerinde lineer baralar için ana harmonik akım denge eşitliklerine ihtiyaç olmaz. Lineer yük baralarında yukarıdaki güç eşitliği arkadaşlar burada verildiği gibi yazılabilir. Buradaki birler biliyorsunuz ana harmoniği göstermekte. Bu birinci harmonikte birinci bara lineer bara olduğu için arkadaşlar lineer baradaki ölçüm cihazının yalnızca ana harmoniye duyarlı olduğunu gördüğümüz için burada görmüş olduğumuz tüm lineer baralarda arkadaşlar sağ tarafta dikkat ederseniz harmonik numarası yazılmıyor. Çünkü hepsinin yalnızca ana harmonik ölçtüğü kabulüyle zaten bu noktaya gelmişti. Katılıyorsunuz arkadaşlar. O halde bu eşitliklerle biz ana harmonik problemimizi çözdüğümüze göre peki bu durumda lineer baralardaki diğer harmonik bilgilerini nasıl halledeceğiz? Lineer baralar için konuşuyorum. Madem lineer baralarda ölçüm cihazlarımız, aktif ve reaktif güç için cihazlarımız yalnızca ana harmoniye duyarlı. Ama biz biliyoruz ki bu baralarda diğer harmonikler de var. İşte o arkadaşlar o zaman şu açıklamayı yapıyoruz. Bakın bu tür baralarda ana harmonik dışında kalan harmonikler bu problem için 5 ve 7 arkadaşlar için akım denge eşitliklerine ihtiyaç olacak. Demek ki ben bu problemimizi güç eşitlikleri üzerinden değil akım eşitlikleri üzerinden yapacağım. O halde 5 baralı sistemde K'ncı baradan sisteme enjekte edilen H'ncı harmonik, H'ncı harmonik akım değerleri ise 212 ve 212'de verilen ifadelerle rahatlıkla elde edilebilir. Bunlar biliyorsunuz arkadaşlar problemden bağımsız genel ifadelerdir. Ben şayet 212 ifadesinde biliyorsunuz J var arkadaşlar. Bu Jacobian'de biliyorsunuz J barınmaz. Reel ve tamamen reel ifadelerden meydana gelir. O halde ben 212'yi reel ve sanal kısımlara ayıracak olursam 213 ve 214'teki eşitlikler elde edilir. 213 ve 214 nolu eşitliklerin açılara ve gerilim genliklerine göre türevleri ise arkadaşlar 215, 216, 217 ve 218. eşitliklerde bize verildi. Dolayısıyla bizim türev ile ilgili herhangi bir ek bir bilgi ihtiyacımız yok. Akım bilgileri formül olarak daha önceden verildi. Gerilim bilgileri formül olarak daha önceden verildi. Bunların türevleri de daha önceden verildi. J Boyut, J alt matrisleri olarak hatırlıyorsunuz arkadaşlar. 2 hafta önce bunu açıklamıştım. Dolayısıyla eksik bilgimiz kalmadı. O halde Jacobian matrisiyle ilgili tüm ifadeler şu anda elimizde hazır demektir. Şimdi arkadaşlar biz şu ana kadar yaptığımız bu hafta için konuşuyorum. Şimdiye kadar yaptığımız işlemlerde Jacobian matrisi ilişkin detayları ve formülasyonu konuştuk ve bitirdik. Şimdi artık olaya yukarıdan bakacağız. Tüm sistemin algoritması üzerinde konuşacağız. Tabii bu anlatacağım şeyleri anlayabilmek için sizin ana harmonik ile ilgili güç akışı bilgilerinizin yerinde olması gerekiyor. Aksi halde bu anlattıklarımızı anlamanız oldukça zor arkadaşlar. Önce nereden başlayacağız arkadaşlar? Her harmonik için tüm sisteme ilişkin Y bar admittans matrisi bir kere hesaplanacak, değil mi? Nasıl biz ana harmonik güç akışı yaparken Y bası bir tane hesaplıyorsak şu anda her harmonik için ayrı ayrı Y bas hesaplaması yapacağız. Peki diyelim ki 5. ve bu problemde 5. ve 7. için harmonik için iki tane daha bar admittans matrisi hesaplayacağız ama tabi bu bar admittans matrisini hesaplarken ana harmonik güç akışını kullandığımız enterkonekte sistemin yapısında değişiklikler olacak. Niye? Çünkü o yapıda biliyorsunuz lineer baralarda jeneratör anlamında söylüyorum. Şey koyuyorduk, gerilim kaynağı koyuyorduk. Artık buralarda gerilim kaynağı yerine empedanslar koyacağız. Hangi empedansları koyacağımız da bu dersin en başında, yani 8. hafta yanılmıyorsam olabilir. Başında size açıklamıştım ya da örgün eğitimde söylediğimi hatırlıyorum. Tekrar gündeme gelmiş olabilir, bilmiyorum. Dolayısıyla özet olarak şunu söylemem gerekiyor. 5. ve 7. Harmonikle ilişkin Y-bas hesaplamaları ana harmoni için Y-bas hesaplamalarından farklı olacağı kesin. Bu konuda gerekli bilgileri daha önceden ben size verdim arkadaşlar. Lineer olmayan baralardaki akımın VH ve delta H ve benzer parametrelere bağlı denklemleri bilinmelidir. Bilinmeyecek olan ise harmonik güç akışı bitmeden bu akım ifadesinin içinde yer alan VH ve DH, delta H ve parametre genliklerinin ne olacağıdır. Dolayısıyla arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Mesela bir örneğimizde 3 faz tam dalga kontrollü köprü doğrultucu kullandık mı? Evet. Bu doğrultucunun arkadaşlar harmonik analizinin içinde hangi harmonikler olduğunu hem akım hem gerilimde biz biliyoruz. Bu problemden probleme değişmez sevgili arkadaşlar. Bilmediğimiz şey şu. Bu harmoniklerin genlik değerleri nedir? Hem akım için hem gerilim için. Hem açı değerlidir. Bunları bilmiyoruz. Dolayısıyla harmonik güç akışında zaten siz incelediğiniz nonlineer yükün harmonik içerikleri hakkında fikir sahibi değilseniz zaten harmonik güç akışı yapamazsınız. Dolayısıyla harmonik güç akışı harmonik içeriğini bildiğiniz ifadelerin değerlerini bulmak için kullanılır. Harmonik içeriklerinin ne olduğunu bulmak için kesinlikle kullanılmaz arkadaşlar.
Biliyorsunuz arkadaşlar, bara gerilimi temel bileşen ya da ana bileşen ve harmonik bileşenlerin genlik ve faz açıları için tahmini başlangıç değerleri ile belirleniyor. Bunları baştan sallıyorduk. Tabi sallamaya makul yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Newton-Raphson algoritmasının dezavantajı nedir? Kötü bir başlangıç koşuluyla başlarsanız yakınsamama ihtimali oldukça güçlü. O yüzden makul değerlerle başlamak gerekiyor. Genellikle tüm baraların temel harmonik bileşen gerilimleri için V1 1 1 birim ve faz açıları ise delta 1 0 alınıyor. Harmonik gerilim ve faz açıları için ise arkadaşlar gerilim genlik değerleri için 0 1 birim, delta H açılar için ise 0 kabul ediliyor. Belirlenen bu tahmini değerlere karşı gelen lineer olmayan yük akımları IRH, IIH değerleri ise bulunuyor. Ders notlarında yer alan bir numaralı formülde eşitliğin sol tarafında yer alan sütun vektör eleman değerleri hesaplanır. Bu hesaplamalar yapılırken ders notlarında verilen denklemlerden yararlanılır. Eğer bu vektörün tüm alt bileşen değerleri kabul edilebilir bir hata değerinden daha küçükse iterasyon sona erer. Eğer değilse 6. adıma geçilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hangi kontrolü yaptığımız gayet açık görülüyor. Burada arkadaşlar bunu biraz küçülteyim. Burada 5. maddede anlattığım konu arkadaşlar güç dengelerinin iterasyon boyunca farkının epsilondan küçük olması üzerine kurgulanmış. Siz bu bölüm yerine kendiniz durum değişkenlerinin farklarının epsilondan küçük olduğu kabulünü kullanabilirsiniz. Bunun bir mahsuru yok arkadaşlar. Altınoğlu adıma gelelim arkadaşlar harmonik güç akışında. Jacobian matrisi hesaplanır. Bir numaralı formülde eşitliğin sağ tarafında yer alan kare matris, yani daha sonra bu matrisin tersiyle 5. adımda değeri bulunan vektör matris değeri çarpılarak bir nolu eşitliğin en sağ tarafında yer alan sütun vektör değeri elde edilir. 7. adım arkadaşlar 6 adımda bulunan delta x değerleri 3. adımda tahmin edilen değerlere ilave edilerek yeni x durum değişken değerleri hesaplanır ve 4. adıma geri dönülür arkadaşlar. O halde bu bahsettiğimiz 7 adımlı mantık harmonik güç akışının algoritmasına ilişkindir. Dediğim gibi buradaki problemlerin çözümü önce sizin ana harmonik güç akışındaki problemleri çözmenizden geçiyor. Ana harmonik güç akışına hakim değilseniz, oradaki problemleri çözememişseniz ve yakınsama sağlayamamışsanız, durum değişkenlerini bulamamışsanız o halde buradaki 7 adımı test etmenizin de bir anlamı olmayacak. Çünkü bunun altından kalkamazsınız. O halde önce ana harmonik güç akışını yapacağız. Buradaki problemlere hakim olacağız. Bundan sonra arkadaşlar 7 adımlı harmonik güç akışı algoritmasının yazılımlarına geçeceğiz. Bir sonraki videoda da arkadaşlar bununla ilgili bir ödevi üzerinde çalışma yapacağız.